Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarımıza Canlılar Dünyası ünitesiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var bu ders videomuzda? Virüsler ve genel özelliklerini öğrenmiş olacağız. Evet, ilk olarak virüslerin genel özellikleriyle başlayacağız. Virüsler biraz enteresan canlılar, enteresan varlıklar diyeyim daha doğrusu, çünkü virüs bir canlı değil doğrudan. Günümüzde de zaten zamanımızı, işte medyayı, bizi, sağlığımızı bol bol meşgul ediyor arkadaşlar. O yüzden belki çok hoşlanmayacağınız bir ders videosu olacak ama müfredatı tam anlamıyla kavrayabilmek, belki ne ile mücadele ettiğimizi daha iyi algılayabilmek için virüslerin fizyolojik yapısını, anatomik yapısını, özelliklerini, sahip olduğu veya olmadığı şeyleri bilmemizde fayda vardır diye düşünüyorum. Bu bir virüs tipi. E, farklı farklı virüs şekilleri var, virüs görselleri var ama biz M E P ile uyumlu e, konu anlatım videolarımızı hazırladığımızdan dolayı mecburen arkadaşlar bu virüs tipi üzerinden konumuzu anlatacağız. Burada gördüğünüz ne idüğü belli olmayan, şekli şemali belli olmayan varlığın adı virüs bir kere. Yani normalde bir canlı hücreden bahsediyor olsaydık biz, işte hayvan hücreleri oval olur veya yuvarlığa yakın olur, bitki hücreleri köşeli olur, çeperli olur diyebilirdiniz. Veya bir protisteye baktığınızda, bir bakteriye baktığınızda iyi kötü şekli şemali gözünüzün önünde canlanabilir. Ama virüsler birazcık daha farklı varlıklar dediğim gibi. Gördüğünüz üzere baş, boyun ve kuyruk kısmından oluşuyor virüslerimiz arkadaşlar. Baş kısmında virüse ait genom var. Bu genom bazı virüslerde D N A iken bazı virüslerde R N A olacak. Boyun kısmımız baş ile kuyruğu birbirine bağlayacak. Kuyruk kısmında özellikle kuyruk kılıfı diye adlandıracağımız bir protein kılıf. Protein kılıf yer almış olacak. Devamında kuyruk iplikçiklerimiz bulunacak. Kuyruk iplikçiklerimizin uç kısmında ise sindirim enzimleri yerini almış olacak. Tabii bu özelliklerin her birinin üzerinden bir daha bir daha bir daha geçeceğim şimdi. Virüsler zorunlu hücre içi parazitidir. Ne demek istiyorum? Hücrenin içindeyken varlığını tespit edebiliyorsunuz. Hücrenin içindeyken canlıymış gibi davranıyor. Ancak hücrenin dışına çıktığında arkadaşlar şu kalem neyse o gibi. Yani cansız bir varlık gibi. O yüzden zorunlu hücre içi parazitleridir. Hücre dışına çıktıklarında kristalize olurlar. Hücresel yapıya sahip değiller. Enzim sistemleri yok. Sitoplazmaları yok, ribozomları yok. Bu nasıl bir varlık diyorsunuz? Bir canlının sahip olması gereken hiçbir şey yok bunda.
Çoğalmak istiyorlar ya bunlar, üremek istiyorlar. Üreyebilmeleri için mutlaka canlı bir hücreye ihtiyaç duyuyorlar. Eğer canlı bir hücre yoksa ve içine girememişlerse virüsler çoğalmıyor arkadaşlar. Yani bu odanın içinde diyelim ki on tane virüs var. Bir canlı hücrenin içerisine girmedikleri müddetçe bu odanın içerisinde bir asır boyunca on tane virüs olur. Sayıca artış kesinlikle gerçekleşmez. Tabii her virüs de öyle her hücrede çoğalmıyor. Her bir virüs kendisine özgü bir hücrenin içerisinde çoğalmak istiyor. Örneğin sevgili gençler, kızamık virüsü deride çoğalıyor. Kuduz virüsü beyin veya omurilikte çoğalıyor. H I V virüsü T lenfositlerinde çoğalıyor. Daha günlük hayattan bir şey örnek vereyim mi size? Herpes virüsü dudaklarınızın kenarlarında çoğalıyor ve uçuğa sebep oluyor. Hani dudaklarımız şişiyor ya, böyle su topluyor, sonra patlıyor. Uçuk, uçuk virüsü, e, yani herpes virüsü bizde dudak kenarında çoğalıyor. Virüslerin çoğaldığı hücreye konak hücre denir. Mesela herpes virüsü için dudak hücreleri birer konak hücredir. Virüsler P H değişimlerinden, radyasyondan, yüksek sıcaklıktan ve kimyasal maddelerden etkilenebilirler. Hızlı mutasyona uğrarlar. Şu an günümüzde bu olayın hikayesini biliyorsunuz zaten, değil mi? Koronavirüsü mutasyon geçirdi. Şu an mutant virüslerimiz var sevgili gençler ve bizim ülkemizde de zaten görülmeye başlandı. Kalıtım materyallerine baktığımızda, yani genomlarına baktığımızda D N A veya R N A taşıyor virüs. Ya sadece D N A bulundurur ya da sadece R N A bulundurur virüsler. D N A taşıyan virüslere D N A virüsü, R N A taşıyan virüslere de R N A virüsü ismini veririz. Virüsler nükleoprotein yapılıdır diyoruz. Bu ne demek? Şimdi az önce virüsün kuyruk kısmında protein kılıfın olduğunu söyledim ya, bunun proteini var. Protein var, kelime olarak da var zaten. Nükleo da nükleotitlerinin olması, yani D N A ve R N A'nın yapısına katılan nükleotitlerinin olması virüsü nükleoprotein yapılı hale getiriyor. D N A veya R N A kapsit adı verilen protein bir kapsül ile sarılı vaziyette bulunuyor. Bazı virüslerde bu kapsülün dışında yağ ve protein molekülünden oluşan bir zarf da mevcut olabiliyor. Evet, virüsler antibiyotiklerden asla ama asla etkilenmezler sevgili gençler. O yüzden grip oldunuz diyelim ki, ağır bir grip e, atlatmaya çalışıyorsunuz. Bu esnada dediniz ki ya benim bir antibiyotiğim vardı, acaba içsem iyi gelir mi? Gelmez. İçme.
Çünkü virüse sebep olan şey, daha doğrusu gribe sebep olan şey bir bakteridir. Bakteriler antibiyotiklerden etkilenir ve bakteriyel hastalıklarda antibiyotik kullandığınızda kendinizi tedavi etmiş olursunuz. Ancak gençler virüslü bir durum söz konusuysa, yani virüs sebep olmuşsa o hastalığa antibiyotik kullanamazsınız. Kullanırsanız da size hiçbir şekilde etki etmez. O yüzden virüsler antibiyotiklerden etkilenmez. Peki biz tamamen virüslere karşı savunmasız mıyız? Hayır. Vücudumuz virüslerle savaşmak için interferon denilen özel bazı proteinler üretiliyor, üretiyor. Ve bu proteinler gerçekten çok özel proteinler. Çünkü şöyle bir prensiple çalışıyor. Mesela şu andaki durumdan örnek vereyim, daha rahat hepimiz algılayalım diye. Benim işte solunum yolumla vücuduma koronavirüsü giriş yaptı ve akciğerlerime kadar indi. Akciğer hücrelerimin herhangi birine de virüs giriş yaptı diyelim. O enfekte olmuş hücreden interferon sentezleniyor ve sentezlenen interferonun bir kısmı virüsü yok etmeye yönelik bir savaş eylemi gerçekleştirirken bir kısım interferonlar da komşu sağlıklı hücrelere gidiyor ve komşu sağlıklı hücrelere diyor ki bak bana geldi bir virüs musallat oldu. Ben şu anda onunla savaş halindeyim. Aman ha sen tedbirini önden al, bariyerini oluştur ve o virüs senin içine hiçbir şekilde giremesin diye onlara da haber gönderiyor. Virüsler bazı özellikleri yönüyle canlı organizmalara, bazı özellikleri yönüyle de cansız organizmalara benzerler. O yüzden diyorum ya, ne yediği belli olmayan varlıklardır bunlar diye. Varlık demek gerçekten çok daha e, düzgün bir ifade. Çünkü canlı değiller tam anlamıyla. Şu sayfa önemli. Yani hemen bir S S alabilirsiniz bu sayfadan gençler. Ben iyice böyle karalamadan virüslerin canlılara benzeyen özellikleri ve cansızlara benzeyen özelliklerini bilmem gerekiyor. Canlılara benzeyen özellikleri D N A veya R N A'dan herhangi birini taşımaları, üreyebilmeleri, protein kılıflarının olması ve mutasyona uğramaları. Cansızlara benzemeleri, A T P üretmezler, A T P tüketmezler. Hücre dışında kristalize olurlar. Yani zorunlu hücre içi parazitleridir. Enzim sistemleri yoktur ama, ama bak şurada sindirim enzimi var. Bu enzim sisteminin olması anlamına gelmiyor. Enzim sistemi yok ama sindirim enzimi var. Metabolizmaları da yok bunların arkadaşlar. İşte şu özellikleri cansızlara benziyor, bu özellikleri canlılara benziyor. O yüzden bazen cansızmış gibi, bazen canlıymış gibi davranabiliyorlar. Bazı virüsler de konak hücre olarak bakterileri seçiyorlar. Yani bir virüs düşün, bakterinin içine giriyor ve orada çoğalıyor, birey sayısını artırıyor. Eğer bir virüs bakteri içerisine çoğalabiliyorsa bu tip virüslere gençler bakteriyofaj diyoruz biz. Bakteriyofaj demek bakteri demek değil. Şöyle düşün, bakteriyi faj eden canlı, parçalayan canlı kim o? Virüs. Ve genellikle bu tip virüsler genom olarak D N A bulundururlar arkadaşlar.
Evet, virüslerin genel özellikleri bu şekilde. Bitti mi? Bitmedi sevgili gençler. Ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Bir virüs alacağız. Bu virüsü bir bakterinin içine koyacağız. Yani bakteriyofaj virüsü alacağız. Sonra bu virüs bakterinin içerisinde nasıl çoğalabiliyor bunu öğreneceğiz. Şimdi bu adamın A T P'si yok. Hücresi yok. Sitoplazması yok. Ribozomu yok. E, ribozomu yok ama proteini var. Değil mi? Enzim sistemi yok ama D N A R N A'sı var. O zaman bu varlık nasıl oluyor da birey sayısını artırmayı becerebiliyor, başarabiliyor? Bunu anlamaya çalışacağız. Yani şu anda ben üst yolunun veya işte, e, herhangi bir damlacık yoluyla koronavirüsüyle, e, karşı karşıya kaldım. Acaba o virüs benim akciğerlerimin içine nasıl girecek ve beni nasıl enfekte edecek? Şimdi onu öğreneceğim. Ve tabii bunu öğrenirken ben özellikle konak hücreyi bakteri olarak seçtim. Soru tiplerinde en çok bu geldiği için. Eğer virüs bakterinin içine girip de çoğalacaksa bu tip virüslere ne diyoruz dedim az önce? Bakteriyofaj diyoruz dedim. Peki her virüs her hücrede çoğalır mıydı? Hayır. Peki her virüs her hücrede çoğalmıyorsa acaba virüs konak hücresini tanıyor mu? Tanımasa rastgele çoğalırdı. Eğer rastgele bir çoğalma durumu söz konusu değilse demek ki tanıyor. Tanıdığına göre sevgili gençler, virüslerin demek ki o kuyruklarının uçlarında reseptörleri var. Reseptör telefonunuzun parmak okuyucusu gibi düşünün, tamam mı? Senin parmağını sadece senin telefonunun kilidi okuyabiliyor ve parmak izini daha doğrusu. Demek ki senin e, telefonunun e, o bölgesinde senin parmak izini tanıyıcı reseptörler var. Şimdi virüs konak hücresini seçti. Konak hücresine geldi, kuyruklarının ucu yardımıyla tutundu. Kuyruklarının ucunda hangi enzimler vardı hatırla? Sindirim enzimleri vardı. Bu sindirim enzimleri sayesinde bakteri hücre çeperini ve zarını parçalayacak arkadaşlar. Bakteri hücre zarını ve çeperini parçaladıktan sonra bu virüs kendi D N A'sını yani kendi genomunu bakterinin sitoplazması içerisine bırakıyor. Bakteri sitoplazmasına geçiş yapan D N A bakterinin hücresindeki serbest nükleotitleri kullanarak kendini eşliyor. Arkasından yine bakterinin sahip olduğu ribozomu kullanarak ve bakterinin A T P'lerini, amino asitlerini kullanarak kendi ihtiyaç duyduğu proteini sentezliyor. Sonra küçük küçük pro-, şeylerim oluşuyor, virüsçüklerim oluşuyor. Bu küçük küçük virüsçükler zamanla hücrenin içerisine sığmıyor ve hücreyi patlatıyorlar, dışarı çıkıyorlar. Bu sayede virüsler üremiş oluyorlar.
Bakteriyofaj yani bakteri içerisinde çoğalan virüs üreme sürecinde konak hücreye ait, yani bakteriye ait bakalım neleri kullandı. Enzimi kullanıyor. İhtiyaç duyduğu enzimi konak hücreden karşılıyor. Nükleotitleri kullanıyor. Aminoasitleri kullanıyor. A T P'yi kullanıyor ve ribozomu kullanıyor. Arkadaşlar kendisine protein kılıf sentezliyor. Ama burada dikkat edeceğimiz husus şu: konak hücreye sadece virüse ait genom giriş yapıyor. Yani D N A giriş yapıyor. Başka hiçbir şey giriş yapmıyor. Hani tabiri caizse virüs girdiği hücreyi yağmalayıp çıkıyor. Virüsler günümüzde gen aktarımında ve gen terapisiyle kanser gibi hastalıkların tedavisinde kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani böyle anlattık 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 öcü gibi geliyor bize virüsler ama biyoteknolojik çalışmalarda biz virüslerden oldukça fazla alanda faydalanabiliyoruz da. Tabii bu virüsler bizim müdahale edebildiğimiz virüsler aslında. Şu anki günümüzdeki e, bahsettiğimiz virüsten e, aslında yakından uzaktan alakası yok diyebiliriz. Çünkü biz şu anda günümüzde bahsettiğimiz virüsten doğrudan e, sağlık noktasında dezavantaja sahibiz ve zarar görüyoruz. Ama bazı virüsler arkadaşlar bizim gerçekten çok ciddi çalışmalar yapmamıza yardımcı oluyor. Yine virüslerden biyoteknolojik yöntemlerle hepatit, kuduz, grup gibi hastalıkların tedavisi için aşı üretebiliyoruz biz virüsler sayesinde. Protein sentezleyebiliyoruz virüsler sayesinde. Enzim ve hormon üretimi gerçekleştirebiliyoruz laboratuvar şartlarda virüsler üzerinden arkadaşlar. Virüslerin sebep olduğu hastalıklara viral hastalıklar deriz. Mesela şu anda korona bizim için bir viral hastalıktır. Peki başka hangi viral hastalıklarımız var? Mesela kızamık virüsümüz var. Virüs ağza, burna veya boğaza yerleşiyor. Daha çok hastalığı çocukluk döneminde yaşıyoruz biz. Belirtileri arasında ateş var, deri döküntüsü var ve bulaşıcı bir hastalık kızamık bizim için. Kızamığa sebep olan virüsün genomu da R N A virüsü. Aşı ile uzun korumalar sağlanabiliyor. Hatta bir kere aşı olduysak bir daha kızamık olmuyoruz. Grip arkadaşlar solunum yoluyla bulaşan bir hastalık. Belirtiler arasında ateş var, halsizlik var, kas ağrıları var, soğuk, ter, şiddetli öksürük gibi durumlar söz konusu. Grip, bronşit, zatüre, kulak ve göz iltihabı gibi farklı hastalıkların oluşmasına da neden olabiliyor eğer tedavi edilmezse ve bağışıklık sistemimiz zayıfsa. AIDS, bir diğer ismiyle kazanılmış bağışıklık sendromu dediğimiz hastalık. Etkeni H I V virüsü arkadaşlar. Afrika'da bir maymun türünün dünyaya, maymun türünden dünyaya yayıldığı biliniyor. Hani şu anda da koronavirüs için diyorsunuz ya işte Japonlara, Çinlere, şunlara, bunlara işte şunu yemişler, bunu yemişler, çiğ şunu tüketmişler. O yüzden yayılmış diyoruz ya hemen hepimiz belki. İşte burada da AIDS'in bir maymun türünden dünyaya yayıldığı söyleniliyor.
AIDS daha çok cinsel yolla canlılar arasında bulaşma, e, bulaşmaya müsait bir hastalık. AIDS'li bir kanın başka bir e, hastaya nakledilmesiyle, daha önce AIDS'li bir kişinin kullandığı berber aletiyle, tırnak makası, enjektör veya kişisel eşyaların kullanılmasıyla arkadaşlar e, ne yazık ki bu tip hastalıklar çok hızlı bir şekilde yayılıyor. O yüzden kullandığınız birçok özellikle temizlik ürünlerinin size ait olmasına lütfen dikkat edin. Belirtiler arasında gece terlemeleri var, ateş var, kilo kaybı var, halsizlik var, öksürük var. Özellikle ağızda mantar oluşumu, sık sık mantar oluşumu, deri döküntüleri ve bağırsak bozuklukları ne yazık ki yer alıyor. Geldim hepatit B'ye. Sarılığın bir çeşidi olarak biliniyor. Hepatit B virüsünün direkt hedef aldığı yer ne yazık ki karaciğerimiz arkadaşlar. İleri safhasında siroz gibi, karaciğer kanseri gibi hastalıklara da sebep olabiliyor. Kuluçka süresi oldukça uzun ve belirtiler arasında baş ağrısı, ateş, yorgunluk, iştahsızlık, bulantı, kusma gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Kan ve vücut sıvıları sayesinde de bir kişiden başka bir kişiye bulaşabiliyor. Evet, uçuk herpes simplex denilen bir virüs yardımıyla bize bulaşıyor arkadaşlar. Bulaşıcı bir hastalık olarak biliniyor. Bu da dudak kenarında, ağız kenarında, burun deliklerimize yakın bölgelerde yaralar, yaralar oluşuyor. Bu yaralar su topluyor. Sonrasında patladığında ne yazık ki çok ciddi acılar da duyuyoruz. Kuduz, enteresan bir şey söyleyeyim size. Kedi ve köpeklerden insanlara bulaşan bir hastalık kuduz. Ee, ve normalde kuduz bir hayvan hastalığı arkadaşlar. Seyrek olarak normalde insana geçiyor. Hatta e, yanlış bilmiyorsam herhalde ineklerde görülme olasılığı çok yüksekmiş kuduzun. Tedavisini on dokuzuncu yüzyılda Pasteur e, aşıyla geliştiriyor zaten. E, ve bu şekilde viral hastalıklarımızı da tamamlıyoruz. Geldim sorularıma. Çeşitli virüslerde bulunan moleküllerden hangileri tüm virüs çeşitlerinde ortaktır? Protein kılıf tüm virüslerde ortak. D N A veya R N A tüm virüslerde ortak değil. Yani ikisi birlikte ortak değil. Bazılarında sadece D N A var, bazılarında da sadece R N A var. O yüzden yalnız biri aldım. Virüslerle ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir? Protein kılıf ve kalıtsal materyal bulundururlar. Evet. Cansız ortamda kristalize olurlar. Evet. Hücresel yapı göstermezler. Evet. Metabolik enzimleri yok. Evet. Yapay besi ortamında çoğaltılabilirler diyor. Hayır. Neden biliyor musun? Virüsün çoğalabilmesi için mutlaka neye ihtiyaç vardı arkadaşlar? Canlı hücreye ihtiyaç vardı. Yapay besi ortamı dediği yer laboratuvarlarda kullandığımız, içine besin koyduğumuz hücrenin olmadığı ortamlar. Hücrenin olmadığı ortamda kesinlikle e, virüs çoğalmaz. Hücre varsa ve kendine özgü bir hücre varsa virüs çoğalır. Şöyle bir konu tekrarı yapayım mı hemen son aşamada? E, virüs baş, Boyun kuyruktan oluşur dedik. Baş bölgesinde genomu vardır dedik. Genomu D N A veya R N A'dır dedik. Bazı virüslerin D N A veya R N A'sının etrafını kapsit dediğimiz bir yapı sarmıştır dedik. Boyun kısmı var ve kuyruk kısmı var. Özellikle kuyruk kısmında protein kılıfı var. Protein kılıfı olmasına rağmen virüsün ribozomu yok. Kuyrukları var. Kuyrukların uç kısımlarında sindirim enzimleri var. Sindirim enzimleri olmasına rağmen de enzim sistemleri yok sevgili gençler. Virüs çok çok önemli. Virüslerle ilgili bol bol soru gelir karşınıza. Ee, bu şekilde virüsler konu başlığını da tamamlamış olduk. Aslında bu dönem için bize ayrılan sürenin de sonuna geldik gençler. Çünkü Canlılar Dünyası bizim son ünitemizdi ve son ünitemizi de halletmiş olduk. Umarım sizler için çok çok faydalı bir dönem geçirmişizdir hep birlikte. Umarım konu anlatım videoları sizin istediğiniz verimde e, sizlerin karşısına, sizlerin sunumuna sunulmuştur. E, bundan sonraki süreçte tabii ki yazılı haftasında yazılıya hazırlık ders videolarımızla yine konu tekrarı videolarımızla karşınızda olacağız. Birçoğunuz hocam yazılıya hazırlık videosu diye yorumlar e, atıyorsunuz. Bekliyoruz arkadaşlar. Neyi bekliyoruz? Açıklamaların yapılmasını bekliyoruz. Çünkü hatırlarsanız bir önceki yazılı dönemimizde bize bir tarih verildi. Denildi ki şu tarihe kadar olan kısımdan mesulsünüz. Şimdi yine benzer bir tarih bekliyoruz. Çünkü şu ana kadar işlediğiniz konular zaten çok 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 fazla. O yüzden birazcık daha bekleyeceğiz muhtemelen. O zaman ne diyelim? Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.